Herkese merhaba. Bugün hepimizin ortak kullandığı alanlarda gözlerimizle görmediğimiz ama aslında sürekli devam eden bir savaşı konuşacağız. Yüzey hijyeni. Dokunduğumuz her yerde pusuya yatmış o görünmez düşmanlara karşı kendimizi nasıl daha iyi koruruz? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Şimdi size hemen bir soru. Şöyle bir düşünün. Sizce hangisi daha kirli? Her gün defalarca kullandığınız ofisteki o kahve makinesi mi? Yoksa umumi bir tuvaletin oturağı mı? Vereceğiniz cevap ne olursa olsun sonuç sizi epey şaşırtabilir. Bu soru aslında günlük hayattaki yüzeyler hakkındaki bazı ezberleri bozmak için harika bir başlangıç. İlk olarak gelin şu görünmez istilacılarla bir tanışalım. Yani mikroorganizmalar. Gözle göremiyoruz diye yok sanıyoruz ama aslında her yerdeler. Onlara karşı neden bu kadar bilinçli olmamız gerektiğini anlamak bu savaşı kazanmanın ilk ve en önemli adımı. Düşünsenize, güne başlıyorsunuz, kapı kolu, ışık düğmesi, asansör, masanız, klavyeniz, telefonunuz, bu liste aslında farkında olmadan yaptığımız dokunuşların bir dökümü gibi. Ve her bir dokunuş mikroplar için adeta bir otoban yaratıyor. İşte bu en çok temas ettiğimiz noktalar görünmez bir tehdidin yayılması için en kritik yerler.
Peki, bu görünmez tehdidi ciddiye almazsak ne olur? Sonuçları hiç de görünmez değil, aksine oldukça somut. Hastalıklar yayılır, iş gücü kaybı yaşanır, üretkenlik düşer. Eğer bir işletmeyseniz bu durum itibarınızı yerle bir edebilir. Yani küçücük bir ihmalin bedeli gerçekten de çok ağır olabilir.
Şimdi savunma stratejimizin tam kalbine iniyoruz. Bakın, temizlik ve dezenfeksiyon. Bu iki kelimeyi sık sık birbirinin yerine kullanırız ama aslında aralarında dağlar kadar fark var. Bu farkı anlamak tüm planımızın temelini oluşturuyor çünkü doğru sırada yapılmazlarsa bütün çabamız boşa gidebilir. Bakın, bu ayrım hayati derecede önemli. Temizlik, yüzeydeki görünen kiri, tozu, yağı ortadan kaldırmaktır. Yani aslında savaş alanını hazırlamaktır. Dezenfeksiyon ise asıl savaştır. Temizlenmiş yüzeyde kalan o görünmez mikropları yok etmektir. Kısacası biri olmadan diğeri tam olarak işe yaramaz.
Ve işte altın kural. Sıra asla ama asla değişmez. Önce temizlik, sonra dezenfeksiyon. Kirli bir yüzeye doğrudan dezenfektan sıkmak, paranızı çöpe atmak demek. Çünkü kir, mikroplar için bir kalkan görevi görür ve dezenfektanın onlara ulaşmasını engeller. Bu iki adımlı süreci doğru uygulamak, pazarlığa kapalı bir kuram.
Tamamdır, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin pratiğine, yani eylem planına. Nereleri, ne sıklıkla ve en önemlisi hangi araçlarla temizlememiz gerekiyor? Gelin bu pratik adımlara bir göz atalım. Şu tabloya bir bakar mısınız? En çok temas ettiğimiz yüzeylerin ne kadar dikkat gerektirdiğini net bir şekilde gösteriyor. Mesela kapı kollarının günde en az 3-4 kez temizlenmesi gerektiğini biliyor muydunuz? Ya da masaların her kullanımdan sonra bu sıklık mikroplara çoğalmak için asla fırsat vermemek anlamına geliyor.
Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Çapraz bulaşma dediğimiz şey tam olarak bu. Bir yerdeki tehlikeli mikropları alıp hiç farkında olmadan başka bir yere, belki de yemek yediğiniz masaya taşımak. Ama neyse ki bunu önlemek için tasarlanmış deha kadar basit bir sistem var.
İşte o basit ama bir o kadar da parlak çözüm renk kodlaması. Her rengin sadece belirli bir alanda kullanılması. Mesela kırmızı bezin sadece yüksek riskli tuvalet alanlarında, yeşil bezin ise sadece mutfakta kullanılması gibi. Bu sistem, tuvalet bezinin yanlışlıkla mutfak tezgahına değmesini imkansız hale getiriyor. Tehlikeli hataları önleyen görsel bir kural seti gibi düşünebilirsiniz.
Şimdiye kadar tekil eylemlerden bahsettik. Artık odağımızı bütün bunları sürdürülebilir ve organize bir sisteme dönüştürmeye çevirelim. Çünkü iyi niyet tek başına yeterli değil, sağlam bir plan şart.
İşte etkili bir planın cevaplaması gereken o sihirli sorular. Ne temizlenecek? Ne zaman temizlenecek? Bu işten kim sorumlu olacak? Hangi doğru ürünler kullanılacak? Ve belki de en önemlisi yapıldığı nasıl takip edilecek? Bu soruları cevapladığınızda rastgele yapılan temizlik eylemleri tıkır tıkır işleyen profesyonel bir sisteme dönüşür.
Ve şimdi en iyi niyetli çabaları bile bir anda boşa çıkarabilecek o yaygın hatalara bir bakalım. Bu hataları bilmek onlardan kaçınmanın en garanti yolu.
İşte bir numaralı sabotaj eylemiyle yine karşı karşıyayız. Çapraz bulaşma. Tüm çabanızı tek bir yanlış bez seçimiyle nasıl çöpe atabileceğinizin en net örneği bu. Farklı alanlar için farklı araçlar kullanmak bu yüzden bir tercih değil, zorunluluktur.
Sadece suyla temizlik yapmak mikropları öldürmez. Onlara sadece duş aldırır. Onları yerinden oynatır ama yok etmez. Kir ve yağ çözerek mikropları yüzeyden gerçekten söküp atacak bir deterjana kesinlikle ihtiyacınız var.
Bu hatayı yapmak, mikroplara buyurun burası tam size göre rahatça çoğalabilirsiniz demekle aynı şey. Unutmayın, nem mikroorganizmalar için adeta bir yaşam kaynağıdır. Temizlenen yüzeyler mutlaka ama mutlaka kurulanmalı.
Ve son olarak sıkça gözden kaçan bir hata. Sadece dokunduğumuz yüzeylere odaklanmak. Oysa soluduğumuz hava da hijyenin bir parçası. Tıkalı bir havalandırma filtresi mikropları odanın her bir köşesine sessizce yayabilir. O yüzden hava kalitesini de hijyen planınıza dahil etmeyi unutmayın.
Evet, bugünkü analizimizin en kritik 5 çıkarımı işte bunlar. Önce temizle, sonra dezenfekte et, yüksek temaslı yüzeylere odaklan, renk kodlarını hayatına sok, kimyasalları doğru kullan ve mutlaka bir plan dahilinde hareket et. Bu 5 madde etkili bir savunma sisteminin temel direkleridir.
Ve son olarak bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. İster eviniz, ister ofisiniz olsun. Sizin hijyen planınız yarına hazır mı? Bugün öğrendiklerinizle kendi ortamınızı daha güvenli bir hale getirmek için ilk adımı atmaya ne dersiniz? Unutmayın, görünmez tehditlere karşı en güçlü silahımız bilgidir.